Eskişehir Oto Anahtar Kumanda Sistemlerinden merhaba arkadaşlar. Bugünkü yedek olarak yapmış olduğumuz araç modeli Fiat Linea araç olup müşterimiz kumandalı anahtarını kaybetmişti. Biz ise kendisine görmüş olduğunuz bir kumandalı anahtar, 3 tuşlu kumandalı anahtar modelinden cihaz eşliğinde yaptık. Yapmış olduğumuz kumanda aracı kapatıyor ve açıyor. Duymuş olduğunuz gibi kapı kilitleri açılıp kapanıyor. Bu şekilde bagaj aktif. Bagajda da bastığımızda sesi duyabilirsiniz. Bagaj da açıldı. Arkadaşlar, Eskişehir'de kumandalı ve kumandasız yedek anahtar ihtiyacınızda firmamız size bu konuda hizmet vermektedir. Yapmış olduğumuz anahtarı ustamız çalıştırmasını da denesin. Şimdi müşterimizin diğer anahtarı herhangi bir bozulma, deformasyon olmadan bu da aynı şekilde aracı çalıştırıyordur, çalıştıracaktır. Eskişehir'de yedek araç anahtarı ihtiyacınızda Eskişehir Oto Anahtar Kumanda Sistemleri olarak firmamızdan hizmet alabilirsiniz. Bize web üzerinden Eskişehir Oto Anahtar Kumanda Sistemleri yazarak ulaşabilir veya 0505 933 59 56 numaralı cep telefon numaramızdan arayarak iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. Siz de Fiat anahtarına ihtiyacınız varsa firmamızla iletişime geçin arkadaşlar. Hepinize iyi günler dileriz.